N B A Live Mobile videoma hoş geldiniz. Niye etkinlik geldi, üç dört gün sonra video yapıyorsun gibi aklınızda bir soru olabilir. Nedeni, ben bu Spice Latte formatını hiç beğenmiyorum. İki taraf, hangi tarafın belli olduğunu da bilmiyorum. Yani Robinson ve LeBron James tüm takıma artı dört God Boost'u veriyor. God Boost'u da yani oyundaki en iyi üç boost'tan biridir. Wing Commander, God ve Inside Scoring, bunlar yani içeriden skor. Bunlar en çok over'ı veren üç boost'tur. Statları LeBron'un, bu LeBron'un rebound'ı bir iki tık daha üst. Geçen yılki bende God LeBron olduğu için yüz yedi overall live pass es geçtim. Ben David Robinson'ın küçüklüğümden beri hayranı olduğum için Robinson kartı için oynuyorum sırf yüz on. Rebound'ı mükemmel, dış şutu pivota göre muazzam. Yani ofansif, defansif ayakları, sırt sırtaları, pota altı savunması hepsi yüz üstünde. Yani maxlanacak. Üçlük tehdidi yüz üç, sağ görüşü seksen altı. Blok zaten fullenir. Top çalmada bayağı iyi. Topa el atması da pas atarken rakip doksan iki, o da güzel. Defansta muazzam kart. Bugün video çekmemin tek sebebi trendsetter, yani trend belirleyiciler burada Paul George gibi sınırsız reklam izleyerek alınıyor. Benim yaptığım metodu öneriyorum. Bu kart güzel. Yani yüz sekiz Magic on beş yirmi milyon coins'e gidiyor. O da bulunursa yani daha fazlaya gidebilir. Bu adam artı dört inside scoring veriyor. yüz on Harden, hem de point guard. Defansı muazzam. Gördüğünüz gibi point guard'a göre, Harden'a göre bence muazzam. Ata tek kelimeyle harika. Yani bu kart üzmez adamı. Curry kartına beş basar, öyle diyeyim size. Şu üçlük tehdidi, sağ görüşü, pas tutarlılığına, pas arasına falan baksana anam manyak ya. yüz yedi üçlük falan dehşet. Mükemmel bir kart. Burada yüz bin puana alıyoruz. City Select, yani City'ni seçiyoruz. yetmiş altı bin puana gelmişim. Nasıl gelmişim?
beş yüz bin coins harcamışım ve üç bin altı yüz elli N B A parası. üç bin harcayın siz. Harcayın, ben üç bin altı yüz harcamışım. Bunları yaptığınızda bir de Westbrook çıktı ekstradan on iki bin, altmış üç bin puan oluyorsunuz yani. Bana Westbrook çıktı, olmayan bir şeydir. altmış dört bin puan falan olursunuz reklam izleyerek. Ben bir, bir buçuk saat falan izledim. Buradan Trendsetters'a geliyorsunuz. Şuradan sınırsız reklam yetmiş beş puan. Buradan beş taraftaki paketi açıp bir paket atmışım ama siz G O T etkinliği oynuyorsanız G O T etkinliğinden daha uygun miktarda olan bölümlerden harcarsınız. Ondan sonra G O T etkinliğindeki bu tokenlerden alın. Live Pass'ta bilet falan almadıysanız onları alın ve beş yüz bin coins'i de harcayıp reklam izleyin. Bu genellikle dört gün falan sürüyor bu tip formatlar bugünden sonra. Yani rahat alırsınız iki gün içinde reklam izleyerek. Bu, bu taktikle yani o da yaya yaya ben bugün alırım büyük ihtimal. Yaya yaya yani yarın sabah da olabilir. Zorlamaya düşünmüyorum. Yaya yaya iki günde rahat alın. Ben resetten önce alma taraftarıyım. E A'in sağ solu belli olmaz. Çünkü içerik güncellemesi getirdi. Burada dediğim gibi ikon ve Legendary var. İkon LeBron'u açıyor diyorlar. Sağ taraf, sol taraf Legendary. Robinson'ı bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete sözündeyim. Yani öylesine pişman da oldum diyebilirim size. İki ustayı iki günde aldım ama gelmiyor ya. En az bak bugün piti var herhalde, bir kendince gelmiyor. yirmi tane oynadım, bir yüz iki zor aldım. Bakın iki gün içinde beş tane mi yedi tane mi yüz iki on tane falan, pardon yedi tane de doksan dokuz aldım bak iki gün içinde. Sonra oyun iflahımı kesti. Ben bu tür formatı bir daha oynamak istemiyorum. Sırf Robinson için oynuyorum. Ha müzayede de var da müzayede olur mu? Daha sezon sonu bilgileri de gelmedi. Ama bu E A ne yapacağı hiç bilinmez.
Normalde dört güne şavdan bitiyor. altı güne etkinlik bitiyor. Bakalım Kasım'a sarkabilir mi? İhtimal var bu gidişle Kasım'a sarkma gibi. Çünkü ayın on sekizi Kasım bir, Kasım bir olmazsa Kasım ortası olabilir veya en geç Aralık'ta yedinci sezon gibi büyük ihtimal yok, sekiz doğru. sekizinci sezon. Bu sekiz zamanında geldi, yedinci sezon gibi olabilir. yedinci sezonu yaşayabiliriz yine. Aralık'ta gelebilir. Bunu da göz önünde bulundurun. Bu GOATS etkinliğini benim gibi hiçbir şey alamamayı göz önüne alanlar oynasın. Çünkü yüz beş bin puandan sonra bir de yüz yirmi beş bin puanda oyuncu var. Daha da yok. Token'le alman lazım. dört milyon coins gibi bir tutara geliyor. Onu alacağıma ben müzayededen alırım yani kendimi yormayıp diyorum. Sonda da Jayson Tatum düşürdüm müzayededen. Normalde dokuz buçuk milyon coins'ti. Ama bir tane yine işimi zorlaştıran bir vatandaş geldi. dokuz milyon beş yüzden aldı. Götürdü Tatum'u on beşe aldırdı. Allah'ından bulsun. Şu an bakalım Tatum on dokuz yirmi altı arası gidiyor. Ya dedim coin'i azmış. Adamın on dört milyon coin'i var, gitti bana dadandı ya. Daha önce de dokuz buçuk milyon coins mi? on milyon yok, on beşe kaçırdıydım, bunu yakaladım. Bu oyun ömür törpüsü ya. Adamın aklını alır diyorum. Videoyu bitiriyorum. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim taktiği yapın. Trendsetters Harden'ı alın. Hem yüz on hem artı dört scoring machine güzel bir boost. Hem de yüz on hem de üçlü statları Magic Johnson'ı üçe böler beşe çarpar. Ama Magic Johnson'ın hem boyu uzun hem defansı güçlü diye. Bakalım alınca bir test videosu Tatum'la beraber üç üçü ikili diye yaparız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.